Nereye gidiyordu lan? Hakkari motor vlog. Ha şu.
Hani baktın araziye uyumsuz şeyler var.
Ne olur vizör kırılmamış. Doğmaya karar veriyor.
Baksana adam mesela tek başına çıkmış. Hakkari'deki şeye gidiyor. Dağın tepesine gidiyor.
2 yıllık, yaklaşık 2 yıllık bir Brezilya seyahati başlıyor. Sadece Amazon içindeki kabilelere kadar ulaşmıyor.
Vururlar. Zaten sıkıntılı bir bölge. <laughs> Girerken falan polisler, askerler falan uyarıyor yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle git, şu yoldan git, dikkat et falan.
Çünkü çok tehlikeli olduğunu söylüyorlar kabilelerin. Ve Rio'da kendince doğru İslam'ı anlatmaya. Buraya gelecekseniz size
Baksana kanka buraya <laughs> geleceksiniz diye yolda ölürüm amına koyayım ben. Motor sürmeyi bilmiyorum. Motorla burada iyi sürüyor.
rüzgara bak. Gördün mü? Buradan ayrılıyorum. Buraya
Yol çok tehlikeli bence buradaki yol.
gelecekseniz size tek bir tavsiyem olacak. Tek tavsiye. İyi bir rüzgarlıkla gelin. Yağmurluk, rüzgarlık. Kesinlikle rüzgar geçirmeyen bir şeyle gelin ve mutlaka eldiveniniz olsun.
Yok, bölge terörden arındırılmış, hiçbir şey yok. Allah askerlerimizden razı olsun, hiçbir şey yok bölgede. Çatır çatır adam her yeri rahat rahat geziyor.
Ellerim, dudaklarım paramparça oldu. Şu manzarayı Türkiye'de başka hiçbir yerde göreceğimi düşünmüyorum.
Baksana oğlum.
Hiçbir yerde. Şuradan akan bir ufak şelale var. Ya ben nerelere geldim ya? Şuraya bak ya.
Baksana mekanı oğlum.
Bu yolculuğa çıkmadan önce bazı arkadaşlar bana dedi ki bu motorla mı gideceksin? Aa bak şurada da şelale var, orada da var. Bununla mı gideceksin? Daha büyük bir şey alsana.
Alkış motor. Ya evet, bir de Kick'e geçtikten sonra şu emote spamlama olayı. Twitch'te onu çok iyi yönetiyordum. Ama Kick'te bu emote spamlama olayından nefret ediyorum ha. Özellikle şu alkış. Bir de bu rraenee XD var ya. Random daha güzel kanka.
750'lik, 1000'lik bir şey alsana. Ya abi bu 350 cc bir motor. Scooter, evet, adventure değil. Ama böyle toprak yollarda, hafif, çok hafif arazi yollarına girebilecek motor. Ben buraya 125 cc herhangi bir scooter'la da gelebilirdim. Herkes gelebilir. Yani bazı içerik üreticileri var ya, özellikle böyle motorcu kesimi. İki yol vardır, biri düzgün, böyle şurada çamur vardır, çamura girerler, orayı çekerler falan.
O yol tehlikeli ya.
Ama yeter ki gezmek iste.
Bot gibi. Evet, bot gibi. Harbiden bot gibi oluyor böyle. Herkes onu atınca. Çünkü Kick'te bunun botunu yapanlar var ya. O biraz daha rahatsız ediyor beni yani. O açgözlü ipneler. Amına koyayım, zaten normalde 1 kazanıyordun. Kick'e geçtin 20 kazanıyorsun. Adam diyor ki bir de bot atayım 50'yi kazanayım. Amına kodum yamyamları, aç gözlüler ya.
Yeter ki böyle taşıtın olsun, motorun, araba, ya istiyorsa otostopla gez. Yeter ki gezmek iste. Kimseyi dinleme ya bir yola çıkarken, böyle uzun bir yola çıkarken. Şu manzaraya bak. Ya dinleseydim scooter'la buralara mı gelinir, Türkiye turuna mı çıkılır, Hakkari'ye mi gidilir falan. Vallahi yıllar sonra. Kolay gelsin.
<laughs> Çekip sıkıyormuş.
Tüfekli bir çoban daha. Sen nereye
Kolay gelsin. Sağ ol. Pat ağzında sigara. <laughs>
kaçtın? Dön. Dön yuvaya. Çıkma yola. Dön yuvaya.
Sürüyü gördünüz mü ama?
İnanılmaz acıktım ya.
Çoban çoban.
İyi bir kahvaltı yapmamıştım.
Çoban niye tüfek? Çoban tabii ki de tüfekle gezer öyle bir yerde Nisa. Çoban burada tüfekle gezmeyecek de nerede tüfekle gezecek?
Kolay gelsin. Tüfekli bir çoban daha.
Sürüyü görmüyor musun?
Sen nereye kaçtın? Dön. Dön yuvaya.
Baksana mesela şurada yeşillik oluşmuş. Her yere yayılsa o yeşillik ne kadar güzel olur.
Çıkma yola. Dön yuvaya. İnanılmaz acıktım ya. İyi bir kahvaltı yapmamıştım. Saat 2:30. Yüksekoba'nın içine gireceğim. Bir de Yüksekova'nın içine bakalım. Çorba, pide, lahmacun, kebap.
Bak bir de şöyle bir bilgi öğrendim bu videoda. Bak iyi izleyin. Bak iyi izleyin.
Sağ olasın, teşekkür ederim. Sağ olasın.
İzle bak, iyi izle.
Bak ta ileride çay kahve içtik. Özel harekatla. Tam şimdi çalıştı. Bak şimdi ne kadar uzağım. Şu özel harekatla çay içtim. Jammer olduğu için motoru geri çalıştıramadım. Oradan buraya kadar elimle getirdim.
Yani böyle jammer'ların bulunduğu çevirme noktasına falan, jammer'ın bulunduğu yere gittiğin zaman arabanı kapatmaman gerekiyor. Mesela motoru kapatmış ya, o jammer'dan dolayı motor çalışmıyormuş. Mesela bu da yeni öğrendim bu bilgiyi. Hoş geldiniz.
Allah bir araba hiç çalışmayacak zannettim ya.
Yok yok. Şeyi bekledim.
<laughs>
Çalışmadıkça ileri götürmen daha
Yani jammer'dan dolayı arabanın motoru çalışmıyor bak. Yeni bir bilgi. Aklınızda bulunsun.
Aynen.
Aklında bulunsun, bir daha burada istop
Hayatta etmem şimdi gidene kadar.
Sana kapatma derdim motoru.
Evet. Hiç aklıma gelmedi ki benim böyle bir şey. Bu da tecrübe olsun.
Vallahi ben de yeni öğrendim.
İyi, size de tecrübe, bana da tecrübe.
Sordum yani ha. Bilmiyorum ama dedim ki sorayım. Ha valla. Biz onu kapattıracaktık da bu herhalde merkezden kapanıyor.
Evet. Olabilir. Abi görüşürüz. Çok sağ
Abi sırf annemin dediğini söylemek için abone oldum. Seni yıllardır izlerim bu arada. Artık para kazanıyorum. Abone bu komik anıyla olmak istedim. Annem senin amına koyayım dediğin yeri duydu. Üst üste dedi ki sus lan ne amına koyayım diyorsun. Kalitesizler öyle der. İyi ki bir sikim var. Annem 58 yaşında, saygılar abi. Annenin ellerinden öpüyorum kardeşim. Hakkını helal etsin. Kusura bakmasın.
olun. Yordum sizi. İyi günler. Şaka gibi ya. Şu beyaz şey jammer'mış. Çevik kuvvetin de bazen kendi arabaları çalışmıyormuş burada. Ne ilginç ya.
Biri ne diyordu? Cehennem şeyine bak diyordu. Nere lan ora? Bu mu?
Ve bir tanker geliyor. Biraz ilerisi Irak sınırı. Sol taraf Irak.
Cehennem deresi. Ne ola?
Burası muhteşem doğasıyla Şırnak Cehennem
Bu Şırnak deyince harbi Dust 2 gibi bir şey canlanıyor insanın aklında ya.
Deresi.
O doğal güzelliğe bir bak ya.
Burası muhteşem.
Yemin ediyorum Seven Days'de bizim kazmaya çalıştığımız yer gibi. Güzel la. Harbi çok güzel yer ha. O ne güzel yerler la.
Cehennem Deresi'ne doğru yola çıktık.
Cehenneme doğru.
<laughs> Piknik yaptığı bir yere denk geldik.
Silahlar ihanet etmez hacı. Beğenmedim, 5 yıldızlı otel eksik. Yakında dikerler buralarda. <laughs>
Tırmanmaya başlayacağız.
Bu adamın Şırnak videosu çok iyi. Ne o?
Burası en şansına bak. Böyle normal herkes almıyoruz içeri.
Vallahi. Çekim yapabilir miyim?
Duvar yapalım.
Peki şehirde falan böyle şey yaşıyor musunuz? Bir dışlanma yaşıyor musunuz? Süryanice'de Tanrı nasıl denir? Fakat 1, 2, 3, 4, 5 tane girdiğim gibi kilise gördüm.
Arkadaşlar hepinize Hasankeyf'ten merhaba. Bugün Hasankeyf'ten çıktıktan sonra Midyat'ta uğramayıp Midyat'ın içinden kalacağız ama Midyat'tan geçip İdil'e bağlı, Şırnak İdil'e bağlı Mağaraköy ve Haberli Köyü'ne gideceğim. Buralar inanılmaz eski Süryani topluluklarının yaşadığı taş evleriyle ve terk edilmesiyle ünlü olan kiliseleriyle, manastırlarıyla, mağaralarıyla ünlü olan çok
Çekim yapabilir miyim?
Allah Allah.
Cuma günüdür. Daha doğrusu yarın More Şayo.
Ne zaman yaşamış?
Ne güzel lan o simit la. Yiyesim geldi la.
Bu 1600 yıllık bir kilise. Bizim ana kilisemiz. Buraya girdiniz mi?
Yok hayır, girmedim.
Medlahli lahmu. Dur bir ekmek.
Tamam tamam. Tamam. <laughs> Şansa.
Bura fırın mı ya?
Oo.
Eniyor.
Oo. Bir tane alsam yeter. Çok teşekkür.
Yeterli mi?
Aynen yeterli.
Pide mi dağıtıyorlar?
Ne derler? Bunu Allah kabul etsin <laughs> denmez herhalde.
Buyurun. Evet. Dur bir şunu vereyim.
Tamam tamam bekle. Ekmeğimizi de aldık.
Bura 1600 yıllık mıymış?
Burası ilk yapılan yapımı.
Diğer taraf köyün Dodo Kilisesi.
O mor aziz anlamına geliyor değil mi?
Evet.
Şu mor Gabriel'i gezdim az önce.
Doğrudur. Mor Aziz işte Sayın Aziz anlamına geliyor.
Burası manastır gibi mi? Yaşayan var mı Mor Gabriel gibi burada da rahip rahibe?
Yok, manastırlar daha çok yerleşim yerlerinin dışında olur biliyorsunuz zaten manastır.
Evet, inzivaya çekilmeleri için.
Evet. Köylerde daha çok kilise olur.
Kilise olur.
Evet, bunlar kilise.
Aslında bu tarz bir videoları da izlemek lazım ha. Bu ne?
Eğer size Hakkari nasıl bir yer diye soran olursa onlara bu görüntüleri gösterin.
Ya. <laughs> Hadi. <laughs> Bitti mi lan maçınız? Çağdaş Özsarı kanalına baksana. Seversin diye düşünüyorum. Çağdaş Özsarı. İnternetimde bak bir sıkıntı var. Elimi denizin en zehirli balığı soktu. Saatlerce kıvrandım. Allah Allah. Güzel mi bu kanal? Balon balığı elimi ısırdı. Denizde 7 gün. Kalamar, çupra ve kokoreç. Güzel, beni bayağı sardı. Hangi videosunu önerirsin yayında izlemelik Tuna? Kanka ben bu kanalı sana gösterdim. Bayağı izliyordum bunu. Ha. İzleriz, sıkıntı yok. Deli gibi izliyordum ben de. Tamam, varsa izleriz. O zaman bir VC gidip geleyim mi hemen Johnny? VC gidip geleyim, öyle devam edelim. Daha bitmedi mi maç? Denizde kalamar yeme videoları vs çok güzel. Tamam bakarız.
Bitti. Kim sapladı? Domaldık. GS Oğlum Galatasaray bak. Yavaş yavaş sıkıntıya giriyor arkadaşlar. Geliyorum hemen.